Bilmiyordum.
Vallahi kusura bakmayın, ben kendi çocuğuma bile ulaşamıyorum da siz nasıl ulaşıyorsunuz savcı veriyor onu anlamıyorum.
Siz benden şikayetçi oldunuz hırsız olduğum için. Uzaklaştırma aldınız.
He?
Kayıtlı olduğunuz adres de o evmiş.
Pardon, bana o kayıtlıysam ev kayıt. Bana ikamet kağıt gösterebilir misin ya da bir belge?
Ben evraklar resmi
Ben o kağıda kayıtlı ki orada değil.
Bak Fatih bir şey söyleyeceğim.
olarak var.
Bir küpün içerisine 140 kilo sığmaz.
Hayır o değil ya, 13 kilo diyorum ben, 13 kilo.
13, 140 diyorsun, önce 140 dedin.
O farklı, o farklı diyorum ki tekrar
İkisi farklı.
Bir dakika, 140 kilo ne peki?
çıkarttım ben diyorum.
13 kilo altını çaldı. 140 kilo ne Fatih?
13 kiloyu mu ben çalmışım?
Bakın diyorum ki biliyorum.
Sen bunun yerini biliyorsan o zaman devlete söylemek zorundasın, biliyorsun değil mi?
Gittim müze müdürlüğüne. Gittim. Eşim de gitti.
Gidildi. Beraber gittik.
Hatta annem de geldi o zaman.
Evet.
Eşim rahatsızlanınca annem de geldi.
Ya ben müze...
Bak
Mahkemeye bildirdik hatta.
Müze müdürlüğüne gittim ben.
annen de işin içinde.
Kayıtları görebilirsiniz. Hatta savcıya da bildiriyorum. Gelin bakın çıkartalım. Hatta en son dedim ki gelin bakın ben bir tane çıkarttım. Eşimi kurtarmak için.
Araç bekliyoruz dedik.
Araç hastaneye sevk etti.
Peki Fatih
24'ünde. 24 Nisan'da.
Nerede peki onlar?
Nerede?
Altınlar nerede çıkar?
Diyorum ki 24 Nisan şey yapmadı araç.
çalmış. KJ'yi düzeltin, 140 kilo başka bir yerdeymiş.
Ve 25 tane kamera taktırdım ben. 3 tane. Kamera taktırdım.
Çalındı çünkü.
Kamera 3 tane.
Sevk olunduğumuz gün
Faturaları duruyor kameraların.
Fatih kısacası şunu söylüyor ez cümle.
hastaneye.
Bir dakika.
Tutarsızsın.
Bir dakika. Serpil Hanım diyor ki Fatih bir çeteye üye.
Hayır çete mete yok.
Peki
Açık ve net.
Ya doğru dürüst
ben yine söylüyorum.
Olsa söyle. O kusura bak o zaman çete olsa ben eşimi korumak için o zaman çoktan ben işimi halletmiştim.
Bilemem.
Açık ve net.
Sen maşa bile olabilirsin. Kızımın telefonundan bana atılan tehdit mesajlarını kim yazıyor?
Bir dakika. Bir dakika.
Nasıl yani?
Kızımın hattından bana atılan tehdit mesajlarını
Kız Ha,
Ne tehdit mesajı?
kim yazıyor?
ne tehdit mesajı ya?
Var. Savcılıkta da var.
Ne zaman?
Doğa ben yazıyorum değil mi? Kızın aklı yok.
Kim yazıyor? Hayır. Seni mezara
Ben sana öyle bir tehdidin yok.
Didem Hanım çok basit bir şey merak ettim de diyorum.
sokacağım. Tüm aileni mezara sokacağım.
Bir dakika, bir saniye bak. Bir bitirsin cümlesini Fatih.
Bir dakika.
Bir dakika lütfen bitirsin, evet.
Tamam. Hepsini sen de şey yapıyorsun.
İrem sen mi yazdın?
Aklın yokmuş bak.
Bir dakika, bir daha söyle, bir daha söyle.
Aklın yokmuş.
Bir daha söyleyin lütfen.
İşte mezara sokacağım. Seninle beraber tüm aileni mezara sokacağım diye kim yazdı?
Senin aklın yokmuş.
Senin hattından atılan bu mesajı kim yazdı? Bana bunu anlatır mısınız?
İrem sen yazdın mı annene böyle bir mesaj?
GSM operatörü kızımızın üzerindeki hattır.
İremciğim annene böyle bir mesaj yazdın mı?
Böyle bir mesajı sen mi yazdın İrem?
Yani ben öyle bir şey yazdım o gün, doğru hatırlıyorum ben onu.
O yazdın ya o geçen.
Ben bir sinirle yazdım çünkü kendisi bana kapalı karar çıkarttığını öğreniyorum.
Hatırlıyorsun.
Bir türlü peşimi bırakmadı. Ben de artık dedim ki sen ölmediğin sürece ben senden nasıl kurtulacağım noktasına geldim.
Şahsen sen mi yazdın İrem bunu?
Beni bu noktaya getirdi yani kendisi.
Sen şahsen mi yazdın? Şu anda
Ben
Ben şahsen ya.
kayıtlarda
yazsam ben yazdım.
Ben öldürmeye kalktın.
o zaman.
Bir dakika. Nasıl öldürüm?
Sen benim bebeğimi öldürmeye kalktığın için ben onu sana söyledim.
Hiçbir
Aldın en yakın emniyeti bıraktı. Sen değil misin?
annene yazdım. Evet, ulaşamadığım için.
Ha?
Tamam.
Niye ona yazıyorsun?
Değil. Değil. Tehdit etmedim.
Peki değil. Nasıl değil ya?
Siz bir anneyseniz
Bir dakika, bir müsaade eder misiniz lütfen? Arkadaşlar o kelimeye kürtaja basıyor musunuz? Basıyor musunuz kürtaja? Tamam ama söylemek zorundayız. Her zaman da basmayın lütfen. Şimdi bebeğe annen demiş ki bebeği aldır. Bebeği aldır, kızımı da...
ve kızımı emniyet müdürlüğüne bırak.
Bunu yazdınız mı?
Evet.
Kabul ediyor.
Yazdı. Kabul ediyorum
Yazdım diyor.
Tamam.
Tamam.
annesine.
Bu açık açık cinayettir.
Şahsı. Ama anne bunlarla görüşüyor ve arkalarında. Yani oğlunun rahatsız olduğunu biliyor bu kadın.
Nasıl rahatsız ya?
Evet.
Nasıl rahatsız? Siz de rahatsızsınız ya. Ben niye rahatsız olayım?
Hayır, annen senin suçunu örtbas ediyor diyorum.
Hangisini örtüyor? Bir dakika, benim yüzüme gülüp ama
Hepsini.
Sen niye 20 senedir antidepresan kullanıyorsun o zaman?
kızım yavrum torunum diyorsun.
Ben
Kendin çok
Annene gülüp kürtaj yaptır diyorsun.
öyle bir şey
sağlıklısın ya.
Bir dakika.
söyle yok İrem.
Yaşattıkların ne bana?
Hiçbir şey yaşatmadım.
Yıllarca.
Yalan söylüyorsun, iftira atıyorsun.
Ya Allah aşkına bu kız bir
Hiçbir suçlamanı kabul etmiyorum İrem.
Coşkun'un dosyasının bulunmasını istiyorum ben.
dakika.
Şu an kendisi beraat etti, eli kolu dışarıda
Ben şunu merak ettim. Demin Kaan Bey getirmiş.
Bir saniye bak ama İrem konuşurken İremcim şunu ben merak, bana bakar mısın İremcim?
sallayarak dolaşıyor.
Şunu merak ediyorum. Şu anda 6 aylık hamilesin.
Hamileyim.
Peki Merzifon'da tek başına mı yaşıyorsun?
Hayır ben de.
Ha, sen İstanbul'dasın ya.
Hayır hayır, eşim yanıma gidip gelir.
Hayır ben işlerim İstanbul'da olduğu için ben genelde Merzifon'da kalıyorum. Bir tırcı yani.
İş yerin nerede?
Sancaktepe'de gözüküyor.
Sancaktepe'de nasıl bir ofis?
Aynen. Ya kendi evim. Orada annemin eskiden orada duruyordum ben.
Annesinin evinde gösteriliyor adresler.
Aynen.
Kendileri başka yerlerde.
Mecbur senden kaçıyoruz.
Niye?
Silah sattım bir saat sonra ihbar eden ki kızım kayıp.
Kayıp ilanı verdim bir saat sonra ve katilin adını
Bu akıl mantık alır mı?
Ben onu bilmiyorum.
söyledi.
Bir dakika.
Daha aylar önce diyor ki
Yaşadığınızdan haberim yok.
Bir saniye, aynı anda bağırmayın lütfen.
bir dakika
Ben bağırmıyorum.
Söyle İrem.
daha önce öldüreceğim diye bak akıl hastanesi kapatacak. Sonra diyor ki biz silah saldırıyoruz. Bakın mantık var. Bir saat sonra kızım kayıp. İkincisinde ertesi gün görüntülü arıyoruz. Diyor ki Hakan sizi bulduğumda, Hakan bulduğumda iyi yapmış. Katil ismi nereden biliyor?
Size ne mutlu diyor.
Bir dakika, ben şunu merak ediyorum. Şu o konu yarım kaldı da. Şimdi geleceğim oraya.
Ve o kişinin adı şahısı bize.
Şu bebek meselesi bir netleş.
Aynen.
İremcim, kız mı erkek mi bebeğin bu arada?
Hı?
Erkek.
Erkek gibi oğlun olacak.
Erkek bebeğim. Bir oğlumuz olacak.
Peki o çocuğa bakabileceğini düşünüyor musun?
Tabii ki bakacağım.
Nasıl bakacaksın mesela?
Evladım o benim.
Nasıl bakın çalışacağım. Senin gibi erkekleri zaman...
İftira atamazsın bana.
Söyleyeceğim de
Ya kapa çeneni ya.
kendisi
Fatih lütfen.
Kusura bakmayın ya,
Terbiyesizleşme.
bir şey söyleyeceğim.
sinirlendiriyor ya. Erkeklerden evlilik var diye para dolandırıyor, gelmiş
Bakın ben buraya ne
Bir dakika Fatih.
bana hava atıyor.
için... Bir dakika ya, burada çok değişik iddialar var.
Sen benim kızımın yanında oturmaya layık bir insan değilsin. Karşımda olmaya da hiç değilsin.
Sen karşımda oturamazsın bir kere.
Benim eşim her şeyin en güzeline layık.
Hangi yüzle sen buraya geldin bana iftira atarak bu programa çağırıyorsunuz?
Hangi yüzde mi? Çocuğumu korumak, karımı korumak için. Senin gibi akıl hastanesine tıkmaya değil. Peki 20 sene mi? Bu kızı niye o zaman doktora götürmedin?
Coşkun'un dosyası bulunsun.
Kızımın aklı bozuk diye ya da niye bir ilaç almadı?
Kızım böyle bu durumda değildi. Bu çocuğa sen ne verdin? Ne içiriyorsun?
20 sene mi kendine antidepresan, bu kızı o zaman niye doktora götürmedin? Ha? Hemen direkt kızım şiddet bağımlısı.
Çünkü benim kızımın böyle bir durumu yoktu. Kendisi de bir dönem
Ya git Allah aşkına ya.
Ben baskı altındaydım
psikoloğa gitti. Babası
Bir dakika, bir
zaten.
vefat ettiğinde gitti.
saniye. Bir dakika.
Ben de gittim.
Ama hiç böyle bir durumu yoktu. Olsaydı zaten raporlanırdı.
Ocak ayına kadar ben konuşmanı atacağım zaten, vereceğim.
Şimdi anne bir dakika, bir dakika, ben şunu da bir açıklamak zorundayım.
Bir şey söylemek zorundayım ben burada.
Önce sen söyle peki.
Tamam.
Söyle.
Dediğim gibi kendisi Coşkun akrabasıydı.
Takıntılısınız. Konu
Bana daha önce mahkemem oldu.
Kendi akrabası şey yapıyor.
Akıl hastanesine bir susar mısın?
değil, benim öyle bir akrabam yok.
Bir
Nasıl yok?
Yok.
akıl hastanesine yatırma karşında davam bana geri çektirdiler.
Vay be.
Hatta diğer akrabası olan Ali de senin akraban değil miydi dosyamı kapatan? Ve ben bunu söylüyorum. Yani bunlar örtbas oldu. Adam beraat etti ya.
Tamam.
Adam elini kolunu sallayarak dışarıda, böyle insanları yatırmıyorlar da.
Şimdi bir dakika İrem. Bir de İremciğim izninle müsaade et, müsaade et.
Yani derim ben hakkımı arıyorum.
Bak annen aslında ilk gittiğinde annen seninle temas halinde biraz seninle konuşuyor. Konuştuğu için de seninle ilgili bir kayıp başvurusunda bulunmuyor. Fakat sonrasında bu falcı Kaan olarak kendini tanıtan Timur Kurt annene ulaşıyor. Ve çok zor ama o sizi diyor ki kızınızı kurtarın.
O çok sonra. İyi değil diyor.
İyi değil diye size ne dedi Timur Bey?
Şimdi önce üstü kapalı konuşmalar yaptı. Kızınızı size getiririm dedi. İrem iyi değil dedi. Benim tanıdığım, ilk gördüğüm İrem ile şu anki İrem arasında çok büyük fark var dedi.
Ne zaman oldu bu görüşme? Evlenmeden önce mi İrem?
Hayır hayır, Ramazan'ın son günleriydi.
Ha, Mart ayında. Ha, evlendikten sonra.
Bu sene, bu sene.
Ha, daha yeni, evet. Neden iyi değilmiş peki?
O çocuğun etkisinde o dedi. Benim bildiğim İrem bu değil dedi.
Bana da dedi ki senin ailen arayıp bana ulaştı dedi.
Evet. Şantaj yaptı. Hesaplarımı patlattı.
Hatta hesaplarını patlattığını.
Numaramı bul dedi.
Ama aynı anda konuşuyorsunuz.
Çünkü öyle söylemesi gerekiyordu.
Peki sen onun numarasına nasıl ulaşabildin?
Vay be.
Adam kendisinin arandığını söylüyordu.
Kendisi bana uğraştı.
O nasıl ulaşıyor?
Fatih bir şey rica edebilir miyim?
Dedesinden dolayı.
Bir Fatih'i biraz dışarıda alalım mı? Fatih'ciğim şöyle lütfen.
Adamı banka hesaplarını atıp da kızımla irtibatta olduğunuzu biliyorum, sizi tanımıyorum diye mesaj atan sen değil misin?
O kısma gelmeden önce bakın Didem Hanım çok güzel bir yerden yakaladı. İlk önce dedi sana ulaşıyordu, irtibatın vardı. Sonra sen oğlum hastalanıyor. Bütün 25-30 kişi İrem'e ulaşamıyor. Sadece Fatih'i ben arayıp İrem'e ulaşıyorum. Lütfen gel kardeşin çok hasta. İrem hastaneye geldiğinde bambaşka bir insan ve bana diyorlar ki İrem ne almış? Normal yukarı dumanlar üfle. Yani İrem'deki başkalaşımı ve iletişim kopukluğunu orada herkes görüyor. Ve ben Fatih'le fiziken, ruhen hepsi farklı.
Hem fiziken hem de ruhen.
Ve İrem o noktada halalarında kaldığını itiraf etmiyor. Ben ama orada kızı hep arıyorum. Resmi olarak ilan vermememin sebebi benimle zaman zaman iletişime geçmesiydi.
Şimdi İremciğim konuşacaksın ama annenin bahsettiği dönüşüm iki nolu videoyu bir ekranlara getirir misiniz lütfen?
Ben
İki.
Kısacası annen diyor ki ben kızımı tanıyamıyorum.
Şimdi bakın ben buraya dediğim gibi başvurma amacım ve kapalı
Bebek al. Bebeğin...
bebek aldırma diyeyim. Belli kelimeler kullanılamıyor yayın dolayısıyla anlayış gösteriyorum.
Evet. Evet.
Ben de aynı şekilde sizin gibi. Şöyle söylüyorum ben. Şimdi bebek aldırma durumu varken böyle bir durumda bu aslında cinayet demektir. Yani ama ve lakin her şeye rağmen hadi neyse ben çoğu şeyi çoğu zaman alttan aldım. Fakat şimdi kendi akrabası bana daha öncesinde istismarda bulunmuştu ve zorla fuhuş yaptırılmıştım. Ben yine söylüyorum.
Yalan söylüyorsun.
Mahkeme dosyası ne o zaman? O dosya tekrar açılsın. O kişi yargılansın, beraat etti. Dışarıda el kol sallayarak dolaşıyor. Şimdi bu kişi yine kendi akrabası tarafından dosya kapatılıyor. Ben yine istismarına uğramıştım. O da Ali senin akraban değil miydi?
Yalan söylüyorsun.
İsmail sevgilin değil
Yalan.
söylüyorum. Ben bu kadına mı verileceğim? Bir. İkincisi ben yattığımda o zaman ben ömür boyu evlenemeyeceğim. O zaman beni fuhuşa sürüklemiş oluyorsunuz bu durumda.
Niye?
Ben onu mu yapacağım? Evlenemeyeceğime göre Serpil
Öyle bir şey olmadı.
bunu mu demem lazım?
Yalan söylüyorsun ve iftira atıyorsun. Asla suçlamalarını kabul etmiyorum.
Ben gerçekleri anlatıyorum.
Sen bir kurgunun içindesin, inandırıldığın bir durum var ve şu anda onları boş boş konuşuyorsun.
Coşkun soyadı verebilir miyim? Derin vardı bir arkadaşım da.
2024 547 diye bir dosyası vardı numaralı. Ve kendisi normal şartlar altında kamu görevlisi olarak tanıtmak kendi telefonundan suçtur, hatta ihbar edin derler. Dolandırılmak bu şekilde suçtur derler. En az 2 yılda cezası var. Fakat kendileri bir avukat aracılığıyla bildirmelerine rağmen dilekçe yazıldı. Fakat dosya kapatıldı.
İremciğim bak bir şey söyleyeceğim sana. Sen şu an 6 aylık hamilesin ya.
Yani yine senin akraban değil mi kapatan?
Zaten yasal olarak, bir dakika İremciğim, yasal olarak zaten bu gebeliğin artık sonlanması mümkün değil.
Mümkün değil.
Bebeğim mümkün değil. Sen bebeği doğuracaksın artık, geçti yani.
Ben bebeği doğuracağım da sıkıntı şu.
Niye böyle bir şey söylüyorsun?
Düşünüyorsun.
Akrabaları tarafından diyorum ki size istismar, fuhuş yaptıralım.
Senin derdin nikahımız şimdi kulağına ne işlendi senin?
Ben bak bir şey diyeceğim, sadece o değil. Ben ondan boşansam dahi bir gün sana dönmeyeceğim.
Annene iftira at. Annene iftira at.
Dönme. Biz sana dön demiyoruz.
Annen vasi olmasın. Sen bizimle devam et.
Ben bunu istemiyorum. Yani dönmek istemiyorum.
Dönme aşkım, dönme. Başka bir yol bulabiliriz. Bak ben kalben hissettiğimi sana söyleyeyim.
Yani ilgili makamlar lütfen harekete geçsin. Banka mağduru olan bir sürü insan var. Kimler hesaplarını patlatıyor diye merak ediyorlar. Ben yarın Gebze Adliyesi'nde olacağım saat sabah 9.30 gibi. Eğer ki paralarını geri almak isteyenler ben delilleriyle paylaşırım. Sosyal medyamda da paylaşıyorum delilleri bu arada. Burada her şeyi yayınlayamayız.
Yani annen dolandırıcı ve insanların banka hesaplarını mı patlatıyor annen?
Ama bunu demeye çalışıyorum ve bunların ispatları ve dekontları var ve resmi makamlarca bunlar değerlendirilmeye alınsın.
Anlıyorum, evet.
Ve bunu insanlar o kadar mağdur, halk ağlıyor, vatandaş mağdur, görülsün kimlere aktarılıp giriş çıkış yapıldı.
Bak İrem, bunlar ayrı meseleler.
Bunlar araştırılsın, bulunsun.
Bunları konuşuruz, araştırırız. Bunu araştırırız. Bak annen de...
Yani ben yarın dediğim gibi Gebze Adliyesi'nde olacağım sabah 9.30'da. Paralarını geri almak isteyenler ya da nasıl olabileceğini merak edenler varsa yurt dışı transferini Serpil Hanım anlatsın nasıl transfer yapıldığını. Ama ben de onlara delilleriyle gösteririm. Yardımcı olmaya çalışırım.
Peki annem dolandırıcıysa, bunu yapıyorsa sen niye Fatih'ten sonra onu böyle afiş etme ihtiyacı duyuyorsun? Önce neden?
Niye şimdiye kadar hiçbir şey söylemedin?
İşte neden yapmadın şu ana kadar?
Baskı altında olduğum için olabilir mi?
Sen şu an baskı altında olabilir misin?
Sen beni daha öncesinde Coşkun'un davasında ben seni akıl hastanesine yatırırım diye beni tehdit eden, davam geri çektiren sen değil misin? Adam beraat etmedi mi?
Hayır, ben böyle bir şeyi hiçbir zaman söylemem, söylemedim.
O dosya lütfen bulunsun.
Böyle bir şey yok.
Ben rica ediyorum.
İrem bir şey merak, aşkım bir şey merak ediyorum.
Dosya kapatıldı, adam beraat etti.
İrem, bunlar senin kulağına nasıl işlenmiş?
Bak 27 yaşındasın Serpil Hanım, bir dakika. Hiç annenle bir dakika bak, annenle hiç güzel gününüz olmadı mı?
Yıllar önce olan mahkemeydi.
Hiç olmadı mı? Güzel günler. Hiç hafızanda var mı hiç öyle bir şey?
Oldu ama bana o kadar çok şey yaşattı ki ben istemiyorum hayatımda hiçbir şekilde. Dediğim gibi ben boşansam dahi dönmeyeceğim.
Bir kişiyi görüyor, bir kişiye tamah etmiş, bir kişinin yönetimindedir.
Her şeyi ona bağlamayın. Ben ondan boşansam dahi ben ona dönmek istemiyorum.
Boşanır mısın peki? Boşanmak istiyor musun?
Şu anda istemiyorum. Bir gün boşanırsam da dönmeyeceğimi söylüyorum.
Neden evlendiniz?
Çünkü hamileydin.
Başta senden kurtulmak içindi.
Hayır, çünkü hamileydin.
Yaptırdığın fuhuştan.
Sen 24 Aralık'ta evlendin.
Ben hamile değildim.
Yalan söyleme İrem. O zaman şu an bebeğinin tarihi belli değil.
Ben Ekim ayında işlem...
Ben şu an bebeğinden emin değilim.
Bir şey söyle.
6 aylık hamileysen
O zaman şöyle söyleyeyim. Ekim ayında işlem başlattık.
Yani
Biz fakat 3 ay boyunca evlenemedik. Çünkü Serpil Hanım daha önce eşimi akrabası Ali Bey'in talimatıyla yatırdığı için ondan dolayı 3 ay boyunca biz şöyle söyleyeyim memlekette kıyabildik nikahımızı resmi
24 Aralık'ta çünkü nikah. 24 Aralık'ta nikah kıyıyorsunuz.
neden?
olarak. Çünkü sen evlilik engeli koydurmuştun. Ben doktorlarla görüştüm.
Hayır. Çünkü adam akıl hastanesi yatışlıydı. Denetim zorunluluğu olan birisi.
Hayır, mahkeme gözetimiydi sadece.
Denetim zorunluluğu olan birisi ve sen onun etkisinde onunla meç olmuşsun. Meç olduğun için şu an sen İrem değilsin. Seni tedavi olman gerekiyor.
Bence biraz sorgulayan birisi Serpil'in çok şey sakladığını ya da şüpheli olduğunu fark edebilir.
Bunu anlamak istemiyorsun.
Bu zor bir şey değil.
Peki İremcim eğer sen de yani arkadaşlar bir İrem'le de bir şey diğer türlü konuşalım. Yani ama Fatih olmadan bir seninle bir baş başa ben bir konuşsun istiyorum ekibim. Olur mu bir tanem? Ya annen değil annene dönmek zorunda lütfen.
Sevinirim.
Yani ben asla onu söylemiyorum. Hatta dün burayı çok önemli biri telefonla aradı. Gerekirse eğer izin verirlerse ismini de açıklarım. Dolayısıyla sadece ben değil devlet de sana yardımcı olmak için elinden gelen her şeyi ama her şeyi yapar. Sana söz veriyorum. Yalnız değilsin, ben varım.
Teşekkür ederim.
Unutma olur mu?
Teşekkür ederim Didem Hanım.
Fatih'e de ihtiyacın yok. Asla yok. Sizi şimdi dışarı doğru alayım Serpil Hanımcığım. Lütfen siz de gidebilirsiniz.